Herkese merhaba arkadaşlar. Oyuncu kariyerinde yeni videoya hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Barcelona'da çılgınlar gibi bir istatistik yakalamıştık. Çatır çatır herkes tokatlıyorduk. Fakat ligde durumlar istediğimiz gibi değildi. Bireysel olarak çok iyi bir performans göstersek de ligde böyle sallantılı bir performans gösteriyorduk. Şöyle göstereyim, aramızda liderle 6 puanlık bir fark var fakat bizim bir maç eksiğimiz var. Bunu yenip kapatmak istiyoruz. Önümüzdeki maç ise Osasuna maçı. Osasuna'yı yenebileceğimizi düşünüyorum. Artık herkesi yenebileceğimizi düşünüyorum. O kalitede bir takımız ama ligde kendimizi odaklayamıyoruz mu ne? O tarz bir problemler var. Bunu çözeceğiz. Xavi hocamla birlikte toplantı kararları alıyoruz. Çatır çatır herkesi karşımıza alıp bir motivasyon konuşması yapıyoruz. Videoya geçmeden önce beğeni atıp yorum atıp desteklerinizi esirgemeyin. Abone değilseniz abone de olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Şöyle takımımıza baktığımızda herhangi bir kadroda değişiklik göremiyorum. Artık bir sol bek alsalar da herkes rahatlasa be. Herkes kanser ediyor beni. Belki Asensio'nun yerine de biri olabilir. Hocam Emir Ersöz diyorsun, beni göstermiyorsun.
Of form topping the scoring charts.
Niye bak her seferinde aynı şeyi yapıyorsun.
Will he add more today on EA today for another treat of a match?
Hadi abilerim ablalarım. Bak ikili forvetler bizim defans hatlarını her zaman bozuyor.
It's Osasuna versus Barcelona.
Bu beni korkutan bir şey.
Well, Derek, my seat is just being next to you.
Sıyrıldık. Ah, ondan da sıyrılsam çok iyi olurdu.
This should be a great game today.
Sissoko'ya basın abi.
Timely defending when it mattered.
Aman aman.
It's there for him.
Bak dediğim gibi çiftli forvetler bizim defans hattını bozuyorlar.
And up for grabs off the keeper. It looks promising. Has a go. And a decent save.
Aman bravo Maximiano.
Full credit.
Their best chance.
Osasuna çok etkili başladı maça.
Just listen to that reaction.
Taraftarının önünde olmak gaza getiriyor herhalde onları.
Well, there's an example of how to commit to dealing with a corner.
Gördün Araujo. Güzel abi. Şu pası ben almasaydım daha çıkamazdık gibi. Gördüm aşağıdan giden Kerkez'i. Pek sevmesek de birbirimizi. Oh!
Reading it absolutely superbly.
Lan 5.8 ratingle oynuyoruz. Cidden rezillik ya.
Sissoko.
Ama hiçbir şey yapamadık ya.
Moncayola.
Sadece ben değil yani. Takım olarak hiçbir şey yapamadık.
Moving into the advanced position.
Arkadaşlar lütfen.
The supporters want to see him have a go. He must finish.
Of.
Well, a power couldn't quite keep the shot down.
Çok tehlikeliydi. Çok tehlikeliydi. Bir an önce sazı elime almam lazım. Yoksa bu maç geçmiş olsun deriz yani. Sıyrıldık o aradan. Şimdi dikine doğru kat ettik.
Going well, but working defensively.
Ah! Ulan ya. Hadi Kerkez.
Plenty of players waiting in the middle.
Hadi Kerkez. Uf, çok sert vurdum yalnız ha.
A smart shot here.
Orada Asensio'ya da oynayabilirdim bu arada. Verdik şimdi. Bir daha oyna Arao. Arao kim anasını satayım? Villan Arao bu. Hadi be.
Oh, good work by the keeper. Come to an end.
Keşke ilk yarı biraz daha sürseydi.
Here's El Sadar.
Biz bir 10 dakika daha olsaydı ilk yarıda dakika golü atardık. Umarım ikinci yarıda ilk yarının sonunda uyguladığımız tarifiye bunları uygulamayı başarabiliriz.
And so the battle commences. No doubt many of you have been hearing the transfer rumours. It does look as though the deal could be on, Stuart.
Nasıl bir pas ya? Ah be Zubimendi be.
Well, according to reports, there has been an official bid made.
12 yaşında mısın be abi?
It's now just a case of whether clubs, agents and player can agree the figures.
Bravo Maximiano.
Skriniar.
Lan Fatih geleceksin, sen alacaksın bu topu. Ben almayacağım. Şu aradan götürür müyüz lan?
Takes aim. Strong hand on the ball.
Uzaktan. Hadi be. Geldik, topu da aldık. Lan Virs.
Illegal play, and hence the free kick.
Topun üzerinden atlıyorsun ya. Ben mi yaptım faulü? Ya hocam ağzımdan hoş olmayan kelimeler çıkacaktı bak.
Deciding to make a personnel change at this juncture.
Şurama kadar geldi, çıkmadı. Hocam ultra ofansif diyorsun da
Anderson.
çıkmıyor bu arkadaşlar.
Oh, and a perfect ball now. How about this?
Eyvah eyvah. Bravo Arao.
Excellent
Oyna uzun oyna. Çıkalım hızlı hızlı.
Really good high press.
Ya ben pas atmadım ki ya. Niye pas atıyor?
Making progress. Can't miss, surely. And there it is. The deadlock has been broken.
Hocam senin vereceğin taktiğe tüküreyim ya. Ultra ofansif ne ya?
Well, now it has.
Ofansif yap bari. Bekler ileri çekiyor. Geri dönemedi geri zekalı ya. Nasıl kaçırıyorsa onu oradan.
Well, as you can see, the weight of the through ball too.
Aynen. Darwin Nunez girdi.
Such good timing. What a goal.
Kurtarıcı girdi.
Didn't go to plan in the end.
Çık lan çık.
Well, doesn't have to do it on his own.
Yorulduk ya. Gördüm ki herkes salağını. Ulan bir tane başarılı hareketin olsa zaten şaşarım ya. Tıklamamız lazım. Bir an önce tıklamamız lazım.
Comes to nothing in the end.
Allah'ım ya, Allah'ım ya.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Faul var hoca. Vurmuyor. Hadi be. Kuduruyorum şu anda. Bas abi, bas bas.
We might very well have late excitement here. 5 minutes to go and just one goal between them.
Allah belanızı versin. Oyna oyna. Hadi abi.
Time against Barcelona.
Yoruldum lan, yoruldum. Atma artık bana öküz.
But quick things to run with them.
Biraz dinleneyim. Biraz dinleneyim. Bari en azından beraberlik için bir top gelirse onu değerlendirmek istiyorum. Da bunlar 90 oldu, topu kapamadı hala.
And now he must score. He had to score, and he does. The referee has decided there will be 1 minute of added time.
Bravo size. Bravo size. Bravo.
The referee blows his whistle for full time and story.
Of Allah'ım of. Of. Her takımda şöyle biraz kanser olmak zorunda mıyız ya?
Well, Derek, the and that
Ulan gittik Osasuna'ya yenildik ya. Osasuna lan Osasuna, adamlar 11 puan toplamıştı bizden önce ya. Bir de top oynayamadık. Bir gram top oynayamadık. Arkadaşlar Sporting maçı kritik çünkü şimdi Sporting'e yenilirsek liderlik yarışı kritiğe girebilir. O yüzden biz bir Sporting'le oynayalım, yenelim. Daha sonrasında Bayern maçını da oynarız. Zaten Victoria Pilsen maçları çerez maçlar. O yüzden onu oynamaya gerek yok. Bir en azından gruptan çıkmayı garantili altına alalım bu maçla birlikte. Ulan çok yoruluyoruz. Çok fazla yoğun takvim ya. Geçen maçı unutturmamız lazım bu maçta göstereceğimiz performans ile birlikte.
stage is winding down, and if things go to plan,
Gerçekten çok kötüydük. Takım olarak kötüydük.
and capital and one of the world's great cities, Barcelona.
Ya ben ligdeki şampiyonluğu istiyorum aslında. Çünkü Avrupa'da bir şampiyonluğa inanmıyorum ben ya.
My name is Derek Ray, and I'm joined for commentary by the former Arsenal and West Ham player, Stuart Robson.
Bu takımla çok zor. Eğer inanırsak Avrupa'da bir şampiyonluğa kendimizi kanser ederiz boşuna.
And Barcelona have the opportunity to rubber stamp their place in the League knockout stages.
Baksana abi. Osasuna bizi zaten devirdi.
It's Barcelona up enormous pace and thwarting his opponent in the nick of time.
Top bile oynayamadık. Adamlar da tık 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 iki topla geldi, karşı karşıya kaldı ya. Bu defansla iş çok zor. Xavi hocam bir şeyler yap Allah aşkına ya.
Delivering it. Well, no real accuracy.
Bak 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 bak. Verdik geriye. Bir daha oynadın, güzel. Gördük şimdi Wirtz'i.
Florian Wirtz.
Güzel paslaştık. Vurdum. İşte bu kadar abi. İşte bu kadar abi ya.
An early goal in the game, just what they were hoping to produce.
Osasuna'ya nasıl puan kaybettik biz? Osasuna'ya nasıl puan kaybettik? Bravosunuz be. Çok iyi paslaştık. Şu kolumuza bir artı yazdıracağız.
Well, I have to say, he's done really well here.
Şampiyonlar Ligi'nde kaç tane kupa aldığımızı gösteriyor ya kolumuzdaki sayı.
He's in the right place and then a decent finish. That's a good goal.
Onu artı bir yapacağız bu sezon sonu. Ne kadar inanmasam da bunun için çabalıyorum. İşte bu forma da çok yakıştı be. Çok yorulduk ama ya.
Equalizer.
Bizim dinlenmemiz lazım. Belki devre arasında çıkabiliriz oyundan. Biraz kendimizi lige verelim.
Well, he needed to react to... Oh, goodness, not the best of challenges.
Hocam ver kırmızıyı, yol az. Hadi bay bay.
Now then, what's the referee going to do here?
Çok iyi oldu. Çok iyi oldu bunun kırmızı kart yemesi.
And who knows, that might be the end of the story for them in this one.
Devre arasında bize fırsat doğdu oyundan çıkmak için. Çünkü devre arasında oyundan çıksak bile 1-0 öndeyiz zaten.
I'm sure you're right. He's just lost his discipline there. It's an uphill battle now.
Bla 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 yani. Puan kaybetme şansımız aza indi. Ulan eskisi gibi dribbling yapamıyorum ya.
Very quick thinking there.
Niye böyle oldu anlamıyorum.
Quaresma. Useful looking position, you've got to say.
10 kişi takımdan gol yeme. Ya abi siz şaka mısınız ya?
They're doing this the hard way, down as they are to 10.
Gerçekten şaka mısınız? Adamlar 10 kişi gol yediniz ya. Siz nasıl bir defans attısınız? Bu adam kaçarken görmüyor mu? Mal mısın ya?
Well, he wasn't going to waste this chance. 1v1 against the keeper, and he slots it away with great confidence.
Oğlum Kerkez ya. Yine Kerkez ya. Nasıl kaçırıyorsun o adamı ya?
That's a good finish.
Kerkez'e saldık.
Still pushing for the goal that will put them ahead, but not forcing it.
Oo, Enrique oynuyor. O da kötü. Kerkez'den daha kötü bu Enrique anasını satayım.
Well, he's lost it.
Ulan her yere adam almışsınız. Bir tane sol beki adam alamadınız mı ya?
An awful lot of green space to run into.
Pedri, Gavi'yi satmışsınız. Garip garip adamlarla orta sahayı doldurmuşsunuz ya. Hadi Wirtz okey de yani Zubimendi'nin ne işi var ya?
Will he play it in? Can he put them in front? Oh, and in!
Bu takım şaka ya.
This is a remarkable turnaround.
Gerçekten şaka ya. 10 kişi takıma 2-1 geriye düştük şu anda.
Down to 10, but now in the lead.
Gerçekten 2-1 geriye düştük.
Who saw that coming?
Adamlar 10 kişi lan. 10 kişi utanmaz adamlar. Utanmaz adamlar.
Just look at composure, and he almost passes it into the back of the net.
Ulan iki pas yapayım dedim şurada. Top alıp sürmeyeyim dedim.
That's a very good goal.
Rezil adamlar, neler yaptınız ya.
The ball is rolling again.
10 kişi takıma 2-1 yeniliyoruz ya.
2-1 the scoreline.
Nerede oğlum bu takımın geri kalanı?
And he's breaking free.
Dön vur lan. Dön vur.
Well,
Güzel orta kes.
Just listen to the crowd. They know this is a big chance to equalise.
Güzel orta kes. Allah'ım ya. Allah'ım ya.
played tidily. He had plenty to think about.
Vallahi kanser oluyorum ya. Lan helal lan Enrique. Bir boka yaradın Allah'tan. Verdik Asensio.
Successfully got past him.
Lan oğlum tek niye oynuyor?
Well, defending always has to be a team effort.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Good piece of covering.
Nkunku 2 ya. Nkunku da böyle karşı karşıya kalırdı.
And the fourth official confirming that we'll have one additional minute.
Pas verirdi geriye ya. Verdim Enrique'ye. Hadi geri zekalı Enrique.
Options in the middle.
Asensio dön vur dön.
He takes aim.
Ulan Zubimendi.
Closed down straight as things stand.
Oyundan çıkacaktım. Ne güzel çıkamıyorum ya. 10 kişi rakibe verilmez çünkü yani bu maç. Yoksa gruptan çıkma şeyi sıkıntıya girebilir.
Marco Asensio to feed it through.
Hadi. İşte bu. Yeter lan.
And the double. They just can't subdue it.
Salak salak hareketler yapıyorsunuz maçtan başından beri. Aferin. Kim attıysa bana topu aferin ona. Maçın başından beri garip garip hareketler.
So here's the goal again. What a wonderfully weighted pass this is.
10 kişi rakibe yeniliyoruz ya.
While the movement in the box is it's such, according to reports, there has been an official bid made.
Adam madam değilsiniz ya. Bir daha varım kesi.
It's now just a case of whether clubs, agents and player can agree the figures.
Ortayı gördüm Zubimendi'yi. Verdik de offside ya. Hadi be.
Oh, that goes down.
Top alamıyoruz. Adamlar tık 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 pas yaptı geldiler bizim sahaya kadar.
He's taken on his opponent here. Not a good pass.
Oğlum neler yapıyorsunuz ya. Saldık önüne doğru.
Marco Asensio.
Asensio'nun. Asensio bir daha oyna. Ne yapacaksın çok merak ediyorum. Allah aşkına ne yapacaksın yani? Helal lan.
Kessié.
En azından kaybetmedin de. Yani adamlar çok sıkışık oynuyor.
Wirtz.
Oyna be, oyna be. Nereye çekiyorsun?
Determined defending.
Adam yanında zaten, adamın üstüne çekiyorsun topu ya. <laughs> Pasa bak ya.
10 minutes to go.
Aynen. Aynen kanka. Ye bir tane daha.
All even, but will it stay that way?
Ye bir tane daha, ana bacı küfür edeyim şimdi ben size.
Can they forge ahead? Darwin Nunez. Oh, showing excellent vision.
Nunes'in önüne çok ekstra bir pas.
Really good reflexes and danger averted.
At onu be. At onu be. Bu pası sana kimse atmaz ya. Allah'ım ya Rabbim.
Nicely cut out.
Çık çık çık.
Oh, a perfectly timed pass.
Sıçtım. Sıçtım.
Can he put them in front?
Bitir. Gol be. Gol be. Bravo Fabio Vieira.
Time left. That might be the winner.
Oh be.
Wonderful drama.
Allah'ım ya Rabbim. Kalpten götüreceksiniz beni ya. Kalpten götüreceksiniz beni ya. Yemin ederim kanser oldum ya. Geçen maç zaten ayrı bir kanser oldu. Bu maç 10 kişi rakibe yenik durumdaydık. Allah'tan çevirdik.
Well, I have to say, he's done really well here.
Burada tam sıçtım falan derken arkadan bindirdi Allah'tan da.
He's in the right place and then a decent finish. That's a good goal.
Boşta kalan Ruiz bitirdi golü.
Çok iyi oldu. Çok sıkıntıya sokacaktı bu sonuç bizi Şampiyonlar Ligi gruplarında. Şu anda kesin olarak gruptan çıktık diyebilirim.
Well, Derek, it was a tight game and chance, but overall, they just about saved it.
Sevinin sevinin. Ulan bir bok yapmadınız ama sevinin. Hayda. Villarreal karşısına çıkıyoruz arkadaşlar. Yakın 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 eski takımımız Villarreal'e karşı çıkıyoruz. Bakalım neler olacak. Henüz daha De La Ceramica'ya gitmedik. Eski evimize geri dönüş yapmadık ama Villarreal'le ilk defa karşı karşıya geleceğiz. Farklı bir formayla. Garip bir hissiyat olacak benim açımdan. Kankam De Paul hala duruyor oralarda. Tanıdık isimlerden Inacio var, Bryan Gil var, Grimaldo var. Grimaldo güzel repliğini hatırlarsınız belki. Onun harici takımı komple değiştirmişler diyebilirim.
So much, including football.
Villarreal taraftarlarını selamlıyorum maç öncesi.
Barcelona, of course.
Hoş geldiniz.
My name is Derek Rae.
Beni özlemişsinizdir.
Sitting next to me here on the commentary gantry is the field man, Stuart Robson.
Sizden sonra çok fazla şey yaşadım. Yollarımız farklı bir formayla kesişti ama elbet bir gün tekrardan buluşacağız.
The focus is on one of the finest leagues in world football, La Liga.
Belki bir gemi güvertesinde eski günleri yad edeceğiz.
Barcelona facing Villarreal.
Well, thanks, Derek, as always.
Hocam foul.
Scene is set, two good teams, great title race this looks like being.
Grimaldo yavrum sakin ol canım benim.
Yes, there's a long way to go, but it's difficult to split these teams at the moment.
Kritik maç çünkü Villarreal'le bizle aynı puanda, mecburen yenmeliyiz.
Let's hope I'm right.
De Paul bu arada Villarreal'de kaptanlığa kadar ulaşmış.
Grimaldo.
Yıllardır hala
Could be.
De Paul'un alışık olduğumuz gollerinden biri.
There it is. A delightful start to this match.
Beraberken de çok atıyordu bu golleri.
Just what
Ben artık yavaştan ligden umudu kesmeye başladım diyebilirim arkadaşlar. Yani olacak gibi değil be. Gerçekten olacak gibi değil. Takımı da uyardım soyunma odasında.
Game, and I don't expect keepers to save everything at the near post, but I think he should probably do better.
De Paul'un dedim böyle golleri var. Koşu atarsa dikkat edin de işte kimin umrunda.
He'll be a little bit disappointed with that.
Sakalımız yok ki dinlenelim.
Kessié.
Arkana ya benim bu toplarım niye geçmiyor ya?
Using all his defensive acumen.
Güzel.
Extremely sloppy in possession.
Çıkalım hızlıca işte. Güzel. Fatih gidiyorsun da öyle boş gidiyorsun. Grimaldo özür dilerim seni geçtim.
Able to skip past his man.
Hocam penaltı. İşte bu be.
Opinion of the referee, that is a penalty.
İşte bu be. Üzgünüm arkadaşlar. Seviniyorum şu anda ama yapacak hiçbir şey yok.
Well, no card handed out. He gets away with a rebuke.
Well, a lot of referees would have booked him there, but I'm with him on this one.
Hocam yani bu net penaltı. Yapacak bir şey yok. Unai Emery hocam.
No yellow card for me.
Saygılar. Topun başına geçtik. Eski takımımıza gol atma şansı var şu anda. Buna bakalım değerlendirebilecek miyiz?
Chance to equalise here.
Sağ tarafa doğru vurduk.
Is converted.
Golümüzü attık. Sevinmek istemiyorum.
I don't think anyone really questioned it.
Sevinmek istemiyorum. Şöyle taraftarlara gidelim. Ellerimizi açalım. Çok fazla abartılı bir sevinç yok. Özür dilerim Villarreal taraftarı. Maçın aksiyonuyla birlikte biraz sevinmiş olabilirim.
Well, here it is again. The keeper tries to read the penalty, but in the end, he just makes no contact whatsoever.
Kusura bakmayın tekrardan. Sağ köşeye çok rahat, çok profesyonel bir vuruş.
That's a strange decision.
Eski hocamız Unai Emery'i üzüyoruz. Güzel bir.
High quality defending.
Well, the counter chance looks very real.
Sıyrıldım. Asensio'nun önüne. Asensio götür.
Asensio.
Ulan Asensio ya. Ulan Asensio. O kadar biliyordum ki git götüremeyeceğini.
Well, as you can see, Barcelona had most of the ball, but in terms of creating chances, they've been well below their normal standards.
Ulan bastık. Az daha topu bize çarptırıp kaleye de sokturuyorduk.
And less...
Oyna şimdi yukarıya doğru. Biraz hızlı oynasan daha iyi olurdu. Fatih'in önüne gördüm.
Vision, can he get onto this?
Fatih al kafanın önüne. Ulan De Paul. De Paul değilmiş bu arada. De Paul'a benzer çakma De Paul'muş. Basıyoruz önde.
Inacio.
Yani bedavaya bir penaltı bulduk.
Here in Catalonia.
Penaltıyı bulmasak onun harici başka net hatamız yok. Üretkenlik açısından rezaletiz. Çünkü orta sahamız çok üretken bir yapıya sahip değil. Güzelsin Araujo.
Very quick thinking there.
Zubimendi. Asensio'yu gösterdim. Koşumu.
Making a bit of headway.
Döndüm. Orada gidebilir miyim bilmiyorum.
The supporters want to see him have a go.
Ama Asensio'ya boş yer attım.
Asensio, magnificent defending.
Asensio ya. Asensio ya. Beto'ya bastın. Bastın Beto'ya.
That's useful play. And thwarted there with the cross.
Araujo. Araujo.
That's a great stop.
Aman abi ya.
Well, his reflexes are so good there.
Bedavaya gol yiyorduk. Bu Bryan Gil'i de hiç sevmezdim bu arada Villarreal'deyken.
That's a fantastic stop.
Asensio.
Hadi be.
Astute piece of defending.
Bizde herkes var ya, adamın üstüne gitsen topu alacaksın.
Threading it forward. Well, no way through.
Geriye doğru kaçıyorsun ya. Geriye dönmeye çalışıyorsun aptal gibi. Bizde Salisu bas. Güzel Araujo. Güzel Araujo. Fatih. Ya nasıl geçmez ya?
Barcelona have given it away.
Kafayı yiyeceğim ya. İstediklerimi bir türlü yapamıyorum.
Just hearing in my headphones, there's been a goal at the Reale Arena.
Git artık git.
And that means we join Alex Scott.
Yeah, it's another goal for Celta Vigo.
Fatih. İşte bu kadar basit.
And a goal here!
İşte bu kadar basit.
There it is!
Hızlı düşünce, hızlı karar alma ve gol. Sonuç olarak gol. Asistimizi de yaptık. Fatih bayağıdır gol atamıyordu. Lige iyi girmişti aslında da biz takım olarak bir anda bir çöküntüye girdik. Çıkamıyoruz lanet olası çöküntüden.
Well, here it is again, and the defending simply isn't good enough.
Güzel. Hızlı oynadık. Hızlı karar verdik.
Creative, deal with the danger and show more urgency.
Fatih Allah'tan 50 kere dürtmedi topu. Direkt olarak kaleye vurdu.
None of which they did, and that's the result.
Defending. And the counter looks on here.
Çok yorulduk. Aha.
Options available.
Boşluk yakaladık.
Do they have the guile to open up the defence?
Götürür müyüz? Götürüyoruz.
This could finish it!
Ölüyorum.
The keeper diving magnificently to make sure he got
Kalbim. Kalbime iniyordu az daha. Çok yorgunuz. Acayip derecede yorgunuz.
They will now make you the opposition at bay.
Verdik Ferra. Niye benim bu ara paslarım geçmiyor anlayamıyorum. Gerçekten anlayamıyorum. Oyunun ayarları mı bozuldu? Biz mi bozulduk bilmiyorum yani.
Grimaldo. Well, still time for them to level it.
Biz de kes. Kes al topu. Kes al.
Shielding the ball superbly.
Offside.
Oh, that's an interesting pass.
Eyvah Grimaldo.
Well, the attack carried an initial threat, but fizzled out.
And we will have a couple of additional minutes at the end here.
De Paul'ları orada yolladım pazara. Çık lan De Paul.
Torres. What a pass that lacks quality.
Ah geçse var ya. Ferran Torres'te biraz beyin var gibi bu arada. Asensio'nun yerine oynasa daha iyi olacak sanki. Dybala'yı da sokmuş. Bütün kozları oynamış Unai Emery.
Grimaldo.
Şu sarı forma yeşil ayakkabıyı görünce aklıma Firmino geliyor bu arada ya.
Dembele. That's well blocked for Barcelona.
Maçı galibiyetle tamamlamayı başardık ama yani terledim
What did you make of that performance?
Well, Derek, it was very competitive.
kıçıma kadar. Ayıptır söylemesi.
Chances at both.
Villarreal'le ilk karşılaşmamızda galibiyeti almayı başardık. Onlara karşı oynamak biraz üzücü olsa da biz bir profesyoneliz. Profesyoneller her zaman işini layığıyla yerine getirir. Atletico Madrid'de yapıyoruz. Bakalım puan durumunda şekillenme nasıl? İyi. Real Sociedad da puan kaybetmiş. Aramızda 3 puan fark var. Arada bir boşluk da oldu. O arada dinlendik derken ooo, Musiala'yı almışlar. Bastoni'yi almışlar. Atletico fena bir kadro kurmamış.
Of momentum for this Atletico attack.
Atletico Madrid'in iyi kadrosu olması beni biraz korkuttu açıkçası. Ama bu bizim şampiyonluk yarışından kopmamamız adına önemli bir maç.
Well, he made sure there was absolutely no way through.
Yenelim ki iddiamızı iyice daha da gösterelim. Zirveden düşmesi çok kolay arkadaşlar.
Playing it in.
Oraya çıkması çok zor. O yüzden orada tutunmak önemli olan. Çıkmak değil.
An example of how to press.
Of, sıyrılamıyorum ya.
Well, they've won possession back. What can they do from here?
Bak yine benim yüzümden gol yedik ya. Benim yüzümden gol yedik ya.
That is a very bright start.
Benim sayemde gol atıyoruz. Benim yüzümden de gol yiyoruz.
Well, let's look at this again.
Ama bu adam ekstra bir müdahale yaptı.
To pick out this pass shows wonderful vision.
Tam çalım yiyecek gibiydi hareketleri.
It's inch perfect. And when he gets on...
Again, a wake-up call for them, perhaps.
Atletico Madrid taraftarını göt etmek istiyorum. Ronaldo abim gibi. Saldım.
And that ball looks promising.
Fatih yukarı oyna bir daha. Sık lan Wirtz.
Oh, brilliant goalkeeping.
Uf. Güzel vurdu Wirtz. Acayip iyi vurdu da. Hadi abi. Ben vururum o ikinin yanından.
Now sending it in. Not quite the clearance they were hoping for.
Hadi be. Gelse vuruyordum bu arada. Asensio.
Well, a shame that he couldn't find the target from there.
Garip bir vuruştu.
Now with Maddison. Felix.
Kapa abi. Felix tehlikeli bir adam.
For now, that's great goalkeeping.
Kapa. Ulan Maximiano düz dursan zaten çarpacak elinde kalacak ya.
Well, what a save that is. He was so alert there.
İlla yatıp şov yapıyorsun ya.
Well, just 1 minute of time added on for stoppages here.
Verdik aşağı. Bir daha oyna. Saldık önüne Fatih'in. Biraz garip bir pas oldu. Tutmayı başardı ama.
Clattered away here in the Spanish capital.
Of, kanser olmaya başladım ya Barcelona'da da iyice. Gerçekten çok kötü oynuyorlar. Yani diyecek fazla bir şey bulamıyorum. Aslında sezonu iyi de bir giriş yaptık. Çok iyi top oynuyorduk. Bir anda kesildi adamlar ya.
So away they go again, and work to do for Barcelona.
Sanki elleri ayakları tutmamaya başladı. Hadi be.
He takes aim, and taken cleanly by the...
Bravo Maximiano.
Well, he keeps going.
Bugün de öyle bir oyun sergiliyorum yani.
Well, nothing comes of it. It looked promising. And so 30 minutes left for play in this one.
<laughs> Pasa bak.
Here on EA TV, live, it's Atletico against RB Leipzig.
Biraz daha ciddi oynamaya başladım.
And let's get details of a goal that's been scored at the Estadio de Vallecas.
Çok fazla konuşmuyorum şu anda.
Alex Scott.
Yeah, another goal for Villarreal.
Niye vurdum ki şu anda? Ya gerçekten beynimi kullanmıyormuş gibi oynuyorum şu anda.
They've pulled one back and now trail by one.
Sıfır bak. Sıfır beyin.
71 minutes played.
Now let us point you in the direction of Champions League group stage action coming up live here on EA TV.
Sağlık. En yukarı oyna. Fatih.
It's Barcelona facing Bayern.
And what a game that will be.
Fatih oynasaydı o goldü bu arada.
Two good teams in a great stadium. I'm really looking forward to that one.
Fatih de bana oynayacaktı. Çıkar mı? Çıktı, güzel.
Failing to hit the target with his pass, and it'll be a throw-in.
Hadi abi ya. Aa, oyundan alındık. Hak ettik bunu yani.
But this is the time to change things around.
6.3 ratingde oynuyoruz.
Both teams going to the bench.
Sıçtık ya. Sıçtık sıvadık resmen. İnşallah gol atar bizim takım. Hadi koçlarım. Oha, 3-2 bitti. Gerçekten takıma engel oluyormuşum resmen. Üzgünüz. Kafaya oynayacağımız maçı kaybettik. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde gruplar ne durumda? Acaba Bayern Münih maçını da simüle edip daha sonrasında bitirsek mi diye düşünüyorum. A gruptan ikinci çıkmışız. A üçüncü çıkmışız. Hiç fark etmez bu saatten sonra. Hatta sonradan oyuna girelim. Dinlenmiş oluruz. Bakalım şöyle bir. Oh, beraberliğimizi de aldık. Daha ne? Keyfimize gelmez. Liga'daki şu puan tablosunun görüntüsü hiç hoş değil. Bu kadar kısa sürede bu kadar büyük fark atmaları gerçekten benim biraz zoruma gidiyor. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Videolardan haberdar olmak için çana basmayı unutmayın. Çan mı denir artık, zil mi denir, ne diyorsanız ona basın. Bir öneriniz varsa yorum atmayı unutmayın. Öneriniz yoksa da desteklemek amaçlı yorumlarda atabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Abone değilseniz abone de olun bu arada. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.